Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videomda sizlerle birlikte Sudoku zeka oyununu öğrenmeye çalışacağız. Sudoku zeka oyunu 7'ye 70'e bütün yaş gruplarında keyif alınarak oynanan bir zeka oyunu ve uzmanlar tarafından da tavsiye edilen, çok yönlü kazanımlarıyla tercih edilen bir zeka oyunu. 9x9 standart klasik dediğimiz bir sudoku örneğiyle biz bu etkinliğimizi yapmaya çalışacağız. Bu sudoku'nun tabi çeşitleri var. Çok farklı kuralları olan, farklı uygulamaları olan sudoku çeşitleri var. Bizim şu anda gördüğümüz standart klasik dediğimiz bir sudoku örneği 9x9 hücreden oluşuyor arkadaşlar. Amacımız şu: satırda, sütunda ve kalın çizgilerle belirlenmiş hücreler içerisinde rakam 1'den 9'a kadar olan rakamları yerleştirmeye çalışacağız. Başlayalım arkadaşlar. Örneğin ben nereden başlayacağım derseniz ipuçlarını yakalamaya çalışıyorum ben burada. Şuraya baktığım zaman 5'lerin yoğunluğunu görüyorum bütün hücrelerde. Olmayan yerlere bakayım. Şurada 5 olmadığını görüyorum. Şöyle yapayım arkadaşlar. Şu satırdan baktığım zaman 5 şu iki hücreye gelemiyor. Dolayısıyla şurada da sütunda 5 var. Bu iki hücreye de gelemiyor ve şu 4 hücre kapandı. Sadece buraya 5 gelebiliyor. 5'in gelebildiği yeri yazdım arkadaşlar. Siyah kalem tercih edeyim, belki daha iyi anlaşılır diye. 5 yazdım. Daha sonra bakayım arkadaşlar, orta hücrede de 5 olmadığını gördüm. Bulmaya çalışayım. 5 şu iki hücreyi kapattı. Şurayı da kapattı. Şurada da satır sütunda 5 olduğu için 5'in gelebileceği tek bir yer var. Şurada bakayım arkadaşlar. Gelen 5'ten dolayı gelemiyor. Şu ikisi yine gelemiyor. Şurada 5 var, gelemiyor. 5 sadece buraya geliyor. Devam ediyorum arkadaşlar. Bütün 5'leri buldum mu diye düşünüyorum. Şuradan 1 var, 2 var, 3 var, 4 var, 5 var, 6 var, 7 var. Eksik olanları 8, 9 eksik arkadaşlar. 8 burada olduğu için buraya 8 gelecek. Burası da 9 olacak. Şuraya bakalım arkadaşlar. 1 var, 2 var, 3 var, 4 var, 5 var. Eksik olan rakamları bulayım hemen. Şurada 6 buraya gelebiliyor mu? Hayır, gelemiyor. Çünkü şurada 6 olduğu için kalın çizgilerle belirlenmiş hücrenin içerisinde tekrar olmayacak. Şurada da 6 olduğu için buranın 6 olması kesinlik arkadaşlar. 1 bulduk, 2 bulduk, 3 var, 4 var, 5 var, 6 var. Eksik olanlara hemen bakalım. 7 ila 9 eksik arkadaşlar. Bu da 9 olduğu için 8 ila 7 eksik. 8 burada olduğu için 8 buraya yazamıyorum. Buraya 8'i hemen yazalım. Buraya da hemen eksik olan tek rakamımız var. O da 7 yazdık. Hızlı bir şekilde devam edelim.
Şuraya baktığım zaman arkadaşlar şu sütunda burada 1 yazamıyorum. Çünkü burada 1 var hücre içerisinde. 1 yazamıyorum. Geriye bir yer kaldı. Hemen 1 yazıyorum. 2 var, 3 var, 4 var, 5 var, 6 var. Eksik olan rakamımız 7. Hemen 7'yi bakalım. Burada 7 olduğu için yazamıyorum. 7'yi hemen buraya yazabiliyorum. Ne kaldı geriye eksik olan rakam arkadaşlar? 8. 8'i de hemen buraya yazdım. 1 var, 2 var. Hangi rakamımız eksik? 3. 3 şurada satırda olduğu için 3'ü hemen yazdım. 1, 2, 3. Eksik olan rakamımız 4 ila 7. 7 de burada olduğu için arkadaşlar hemen buraya 7 yazamam. 7 buraya yazdım. 4'ü de buraya rahatlıkla yazabiliyorum. Devam ediyorum buradan arkadaşlar. 1'i bulduk. 2, ne kaldı? 2 var, 3 var, 4 var. 5, 6 ile ne eksik? 6'yı da burada olduğu için buraya 6 gelemiyor. 6'yı hemen buraya yazdım. Buradan dolayı. Geriye olan eksik kalan rakamı 8. 8'i de hemen buraya yazıp şu satırı, şu sütunu tamamlamış oldum. Burada da eksik olan rakamımız ne arkadaşlar? 1, 2, 3 eksik. Hemen 3'ü de yazdım. Devam ediyorum. Şurada 1, 2, 3, 4, 5, 6 eksik arkadaşlar. 6 burada olduğu için sütunda şuraya 6'yı hemen yazabilirim. Eksik olan rakamımız 8. Tamamladık burayı da. Arkadaşlar 1 bulmaya çalışayım. 1 baktığım zaman şu sütunda 1, 2, 1 gelemiyor buraya. Başka bir yok. 2 eksik. 2'yi nasıl bulabiliriz? Var mı acaba? Şu iki alana 2 gelemiyor. Şu sütundan buraya 2 gelemiyor. Burada 2 gelemiyor. Dolayısıyla burada 2 yazılabilecek tek yer kaldı. 3 var. 4 eksik arkadaşlar bakalım. 4 yazabileceğimiz bir yer var mı? 2 yer kaldı burada. 2 yer kaldığı zaman arkadaşlar ihtimallerin olduğu zamanlarda şöyle bir yöntem izleyebiliyoruz. Kaç için demiştik? 1 eksik 2, 3, 4 eksikti. 4 şuraya gelemiyor arkadaşlar. Şu iki alana 4 gelme ihtimali var. İhtimal olduğu zaman arkadaşlar küçük bir şekilde köşelere not edebiliyoruz arkadaşlar. 5 var, 6 var. 7'miz eksik arkadaşlar. 7 bakalım 7. 7'ye baktığım zaman arkadaşlar şurada 7 buraya gelemiyor arkadaşlar. Şu iki hücre de buradaki 7'den dolayı olmuyor. Dolayısıyla geriye burası sadece burası kaldı ve buraya 7 geldiği için burası da 4 olduğu kesinlik kazandı arkadaşlar. Ne kaldı geriye baktığımız zaman 1 eksikti arkadaşlar. Bu da 1 olduğu için burası kesinlikle 1. Burası da 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9 eksik. 9 yazdık. Bakalım başka ipucumuz arkadaşlar. Şurada bir rakamımız eksik kalmış. Onu tamamlayalım. 1, 2, 3 eksik arkadaşlar. Hemen doldurduk onu. Burada bir rakamımız eksik kaldı. Hemen onu da yazalım. Ne eksik? 1 eksik arkadaşlar. Onu da tamamladık. Şu sütuna bakalım arkadaşlar. 1, bu 1 bulduk. 2, 2'miz eksik arkadaşlar. 2 buraya da gelebilir, buraya da gelebilir, buraya da gelemiyor arkadaşlar. 2 yere gelebiliyor.
3 var. 3 eksik arkadaşlar. 3'lere baktığım zaman şuraya 3 yazamıyorum. Şu iki hücreden dolayı yazamıyorum. Şurası kesinlikle 3. 4 bize lazım. 4 var mı? Var. 5 var. 6, 7, 8, 9. 9'a bakalım arkadaşlar. Hangi rakamda? 2 ile 9 bize eksik kaldı. 1 var. 1, 2, 9, 1. Bir de 4 eksik şurada arkadaşlar. Baktığım zaman şurada 4, şuradaki 4'ten dolayı bu ikisi kapandı. Burası kesinlikle 4 oldu. Ortaya çıktı. Şu satıra baktığım zaman arkadaşlar 1 eksik şurada şu alanda. Şu sütundaki birden dolayı bu ikisi kapandı. Şuradaki satırdan dolayı bu da gitti. Geriye 1 yazabileceğim sadece bir yer kaldı arkadaşlar. 1, 2, 3 eksik kaldı. 3 için bakayım. 4 bir de lazım bize. 4 eksik. Evet, baktığım zaman arkadaşlar şurada 4 kapandı. 4, 5, 6, 7, 8, 9. Bakalım başka yerden ipucu yakalamaya çalışalım. Şu sütuna bakalım arkadaşlar. 1 var, 2 var, 3 eksik bizde. 2, 3, 2 yere de gelebilir. Hem buraya hem buraya ihtimal olarak yazalım hemen 3'leri köşelere. 3 gelebilir. Buraya da 3 gelme ihtimali var. 4 eksik arkadaşlar. Hemen bakalım 4, 4 olma ihtimali ikisine de gelebiliyor. İkisine de gelebiliyor. O zaman şu, kesinlikle ben şunu biliyorum arkadaşlar. 3, 4, 3, 4 burada, 3, 4 burada. Başka ihtimallerde hemen yazabiliyorum burayı. Bakalım başka arkadaşlar. 1 var, 2 var. 3, 4 eksik, 5 var. 5, 6 eksik arkadaşlar. 6 ile ilgili şu satırlar, şuralar kapandı. Şurası da kapandı. Şu kapandı arkadaşlar. Şurası da kapandı. 6 yazdı. Şuradaki 6'dan dolayı burası kapandı. Burası kesinlikle 6 oldu, ortaya çıktı. 7 için bakalım arkadaşlar. Şurası 7'den dolayı kapandı. <clears throat> 7'nin gelebileceği 2 yer var. 8 eksik. 8'ler için bakalım. Şuradaki 8'lere baktığımız zaman arkadaşlar şu sütundaki 8 şu iki hücreyi kapatıyor. Şuradaki 8 de şunu kapatıyor. Geriye 8'in yazılabileceği tek yer kaldı. 9 eksik arkadaşlar. 9'u yazabileceğim yerlere baktığım zaman 9 ile ilgili bir ipucumuz yok. Farklı yerlere gelebiliyor. Bir şu satıra bakalım. Satır olarak gidelim arkadaşlar. 1 var, 2 var. 3 eksik. 3 buraya gelemiyor arkadaşlar. 3 buraya gelemiyor arkadaşlar. 3'ün buraya gelmesi o halde kesinlik kazandı.
4 dolayısıyla bu kesin olduğu için burası da 4 olduğu kesinleşti. 1, 2, 3, 4, 5 ne kaldı? 7, 1, 2, 3, 4 eksik arkadaşlar. Burası da 4 oldu ortaya çıktı, kesinleşti. Devam edelim. 2'yi bulalım dedik burada. Şu satırda arkadaşlar 1 ve eksikti şurada. 2 ihtimal. Burada neler eksik arkadaşlar? Bakalım hemen ihtimalleri yazalım. 7 ile 2 gelebiliyor buraya. Buraya da 7 ile 2 gelme ihtimali var. Şu alanın içine demiştik arkadaşlar, bakalım hatırlamaya çalışalım. 1 burada, 2 eksikti, 2 şuraya gelemiyor. Şu alana gelebiliyor. Şuraya da gelebiliyor. 3 burada, 4 burada, 5 burada, 6 burada, 7 eksik. 7 buraya gelemiyor arkadaşlar. 7 şu alana da gelebiliyor. 8 eksik, 9 eksik arkadaşlar. 8 ile 9'a bakalım. Evet, şu satıra bakalım. 1 1 burada, 2 eksik, 3 burada, 4 buraya gelemiyor arkadaşlar. 4 buraya da gelmiyor. Buraya da gelmiyor. 4'ün burada olması kesinlik arkadaşlar. 4 şurada kesinlik gösteriyor. Şu satırda başka ne eksik? 5 var, 6 var, 7. 7'miz eksik arkadaşlar. 8'imiz var, 9 eksik arkadaşlar. Bakalım 9 için ne diyebiliriz? Evet, şurada zaten sütuna baktığım zaman eksik olan rakam hemen zaten tek 9 kaldı. Şu sütundan hücre içerisinde eksik olan rakam baktığım zaman 7 oldu. Şurada 7 çıktığı için şurada 2 olacak. Şurası da 7 olacak eksik olan rakamdan dolayı. Şurada da baktığım zaman eksik olan rakam 2 olduğu ortaya çıkıyor. Burada da 9 eksik oldu şu satırda. 9'u tamamladım. Şuraya baktığım zaman eksik olan rakam kendi içerisinde baktığım zaman şurada 2, burada da 2 tane rakam kaldı. Hemen onları bulmaya çalışalım o zaman. Şurada iki ihtimalden bir tanesini buraya yazdığımız için burasını zaten yazmıştık 4 olarak. Baktığım zaman şuraya arkadaşlar 9 olduğu için burası 9 olduğu kesinleşti. 6, 3 burada eksik olan 3 olduğu ortaya çıkıyor. Şuradaki eksik 2 rakam bulmaya çalışayım. 2 burada olduğu için burada eksik 2 idi. 2 buraya yazdım. Diğer eksik rakamımız da 9 olmadığı için hemen tamamlıyorum ve sudokumuzu bu şekilde tamamlamış olduk. Sizler de kolay D1 düzeyinde sudokularla başlayarak, kolay düzeyde başlayarak, yani pratikler yaparak daha zor seviyedeki sudokuları çözmekte kolaylık sağlayabilirsiniz. Hepinize keyifli, zevkli oyunlar diliyorum. Allah'a emanet olun.